Değerli arkadaşlar, bu havada Artvin'de, Atapark'ta belediye başkanının önünde bu açıklama yapmamın bir anlamı var. Özellikle belediye başkanımıza seslenmek istiyoruz. Biz bugüne kadar yanında durmaya çalıştık. Doğrularının yanında olduk. Doğrularını alkışladık. Destek verdik. Ama adaylık süreci başladıktan sonra mevcut üyesi olduğu partiden aday edilmedikten sonra Artvin Belediye Başkanımız psikolojisi değişti. İşçiye mobbing, baskı uygulamaya başladı. İş yerinde çalışan arkadaşlarımızın yerleri değiştirmeye başladı. Zorunlu emekli etmek istedikleri arkadaşlar var. Kendi isteğiyle emekli olmak isteyenleri emekli etmeyen bir belediye başkanımız şimdi zorla arkadaşları emekli etmeye sevk ediyor. Bunu kabul etmiyoruz ve diyoruz ki Sayın Başkan, stresi bırak, işçiye zorlama yapma. Sen de rahat ol, biz de rahat olalım. Hava şartları ortada. Bu kapanan yolları, logarları kim açıyor? Bu yolları kim yapıyor? Gece çöpleri toplayan bu insanlardan ne istiyorsun? İntikamını işçiden mi almak istiyorsun? Aday yapılmayınca bunun suçlusu belediye çalışan işçiler midir? Lütfen almış olduğun kararları bir gözden geçir. Burası küçük yer. Kimsenin aşıyla işiyle uğraşma. Bunun sonuçları iyi olmaz. Sana kimse yandan doğruları söylemiyor. Biz senin iyiliğini istiyoruz. Ve sağlıklı bir ömür geçirmeni istiyoruz. İşçiyle uğraşma diyoruz. Bunun daha sert cevabını vereceğiz. Bilginiz olsun diyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.